Hareketleri sırasıyla gösteriyorum. Önce baş arkasında nefesle birlikte hafif baş yuvarlayarak uyguluyorsunuz. Sonra eller yukarıda nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Hafif baş yuvarlayarak çenenizin altına bir elma koymuş gibi düşünün. Ne düz tutuyorsunuz ne çok kapatıyorsunuz. Amaç karın kaslarınızın sizi çekmesini sağlamak. Çekiyor, sonra tekrar yatırıyorsunuz. Tekrar nefes. Tekrar nefes al. Şimdi ellerimizi yere koyuyoruz. Sanki normal şartlarda birçok hareketi yaparken avuçlarınızın yukarıya bakmasını sağlayın. Çünkü güncel hayatınızda eller sürekli böyle olduğu için omuzları içe çekersiniz. Ellerinizi avucu, avuç içiniz yukarı baktığı sürece omuzlar geriye doğru durur ve sizin için daha rahat bir pozisyon sağlar. Postür sağlar. Şu andaki harekette yine karın hareketi bu şekilde uygulayabilirsiniz. Koordinasyonu yakalayamayan insanlar bunu, boyun ağrıları olan insanlar bunu, normal yapabileceğini düşünen insanlar bu harekete başlayabiliriz. Şimdi beraberce eller yukarıda ya da baş arkasında ya da yerde. Nefes ver ve hafifçe gövdeyi yuvarla. Bir. Nefes al, hareket akıcı, durmak yok. Akıcı, bekleme yapmadan git, sık karnı, karın içeride. Karın kaslarınızı hissedin. Göbek deliğinizi içeri çekerek nefes al. Tekrar devam et. Ve son kez nefes al, bir tane daha ve ver ve kal. Şimdi burada kısa, yavaş ileriye uzanarak. Sanki elinizin altında böyle bir kase su var. O suya vuruyormuşsunuz gibi düşünün. Ve yavaşça bırak.